Bu Nintendo'nun karton direksiyon seti. Aldığınız zaman size bir kutu karton gönderiyorlar ve bunları kesip biçip gerçekten de çalışabilen bir direksiyon seti elde ediyorsunuz. Hatta videosunu çekmiştim. Bakın hemen elimdeki bu Nintendo Switch'i üzerine takıp birbirinden değişik yarış oyunları oynamıştım. İşte Nintendo böyle bir marka, buna benzer bir sürü çılgın projeleri oluyor ve bu sefer de kartondan değil ama Lego'dan gerçekten de çalışabilen bir oyun konsolu yaptıklarını öğrendim. Zaten poşetini açar açmaz neden bu kadar büyük olduğunu bize belli ediyor. Çünkü bu sadece bir oyun konsolu değil, aynı zamanda televizyon. İkisini de Lego'dan yapıyoruz. Ben hayatı boyunca Legolardan yalnızca şöyle mini arabalar yapmış bir insanım ve gerçekten de gözüm bayağı bir korkuyor şu anda. Hiç bakmadan dökeceğim, neler çıkacak. Tüm masayı kaplayacak kadar Lego çıktı ve daha bitmiyor galiba. Bunun içinde de var. İşte bu kitapçıklar bize nasıl yapacağımızı anlatacak ama ikisi de roman gibi. Şöyle göstereyim. Bu nedir abi? Bitmiyor, şu sayfalara bak. Bunlar da geri kalan Legolarımız. O zaman hadi bir numaralı poşetten başlayalım. Ve işlem tamam. İlk poşetimiz komple bitti. Gerçek bir oyun konsolunun içiymiş gibi görünmeye başladı. Bakın bunlar elektronik devreler gibi görünüyor ama şimdi ikinci poşetle asıl mekanizmalara giriş yapıyoruz. Hadi devam. Evet, bu da bitti ve aynen dediğim gibi mekanizmamız yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bakın şöyle açılıp kapanan bir sistem var. Yavaş yavaş kapanıyor arkadaşlar. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Şimdi işler daha karmaşık bir hal alacak. Hızlıca devam. Evet, beklediğimden hızlı ilerliyoruz. Bakın mekanizmamız iyice bir şeylere benzemeye başladı. Bir öncekinde yayı alt tarafa sabitlemeyi unutmuşum. Şu anda oraya sabitlediğim için gördüğünüz gibi kendisini otomatik olarak geri atıyor. Bıraktığım zaman alt tarafa kendisini kilitliyor. Tekrardan bastırdığımda yukarıya çıkıyor. Gerçekten çok ciddi bir mühendislik var arkadaşlar bunun arkasında. Kablo bağlantı noktalarımız falan hepsi yavaş yavaş oluyor. Şimdi yepyeni taktiğimle yapacağım arkadaşlar. Parçaların hepsini düzenli bir şekilde bardaklara ayırdım ve böylelikle çok daha kolay bir şekilde yerlerine yerleştirebileceğim. O zaman hadi devam edelim.
Ve sonunda ciddi bir gelişme kat ettik. Gördüğünüz gibi her tarafı bayağı bir detaylı duruyor. Özellikle şu kısımlar çok hoşuma gitti. Tek tek blokları yan yana diziyorsunuz ve buraları da yerleştirdiğiniz zaman çok güzel bir görüntü oluyor. Bunları nasıl yaptım hiç hatırlamıyorum bile. Dediğim gibi çok detaylı duruyor şu an. Gizli bir Mario bölümü var arkadaşlar burada. Bakın hayal edin, Mario geliyor buradan, zıplıyor buradan, iniyor, sonra şuradan geçiyor, sonra şuralara geliyor falan. Buranın kapağı da var. Bakın videonun arka planında yaptım. Yine bir sürü bloklardan oluşuyor. Bunu alıp yan tarafa geçirdiğiniz an konsolumuzun normal görüntüsüne kavuşuyoruz. Ama ne zaman ki yandan şöyle çekecek olursanız gizli bir Mario bölümü geliyor. Zaten konsolun yan tarafı tamamen bitti gibi, şu taraflar kaldı. Buraları da hemen yapmaya devam edeceğim. Nasıl ama arkadaşlar, özellikle uzaktan baktığınız zaman hiçbir şekilde Lego olduğunu belli etmiyor. Orijinal konsolun en ufak detaylarına kadar her şeyini Lego'dan yapmış olduk. Kendisi zaten Nintendo'nun NES isimli oyun konsolu ve ben de bunun yıllar önce BİM'den aldığım bir çakması bulunuyor. Şöyle yan yana koyacak olursak zaten bayağı bir benziyorlar ama çakmasının pek bir özelliği yok arkadaşlar. Mesela şuradaki kapağı açılmıyor, tamamen sahte. Bunda o detay bile düşünülmüş. Bakın şu şekilde açabiliyoruz. Hissiyatı da bayağı güzel bu arada. Ve işin güzel tarafı bu bölüme gerçekten de oyun takabiliyoruz. Yine oldukça eğlenceli bir yapım aşaması vardı. Şu anda zaten ekranı da vereceğim. Ve bu mekanizmayı hatırlayacaksınız. Şu şekilde bastırdığımız zaman oynamaya hazırız. Ama kontrolcümüz nerede? İşte burada arkadaşlar. Yine oyun konsolumuz gibi uzaktan Lego olduğunu hiçbir şekilde belli etmiyor. Tek eleştirim keşke bundaki gibi tuşları çalışabilseydi arkadaşlar. Ya bastığınız zaman en azından bir ses çıkarabilirdi. Bununla tek yapacağımız şey şimdilik şöyle oyun konsolumuza takmak ve oyunumuza başlamak. Ama yine bir şeyimiz eksik. O da tabii ki de televizyonumuz. Sıkı durun. Asıl eğlence şimdi başlıyor.
Evet, yine hızlı ilerliyoruz ve bu sefer oyun konsolundan bile daha detaylı mekanizmalarla karşılaşıyoruz. İçi şimdiden bile karma karışık görünüyor. Her yerde tuhaf tuhaf dişliler var arkadaşlar. Bakın yan tarafta da şöyle bir kol yaptık. Bunu döndürdüğümüz zaman içerideki tüm dişli mekanizmasını aktif ediyoruz. Ama eğer kolu tersine döndürmek istersek şuraya yaptığımız kilit mekanizması bizi durduruyor. İçi gibi arkası da oldukça detaylı oldu. Bakın anten bölümümüze kadar, hatta kablo giriş yerinden seri numaralarımıza kadar her şeyi yaptık. Bakalım son hali nasıl görünecek? Hadi devam. Sanırım gerçekten de en eğlenceli bölüm burasıydı. Çünkü televizyonun ekran bölümünü yaptık ve inanılmaz bir mekanizması var arkadaşlar. Bunu şöyle elinizle ittirdiğiniz zaman görüntü gerçekten de ilerliyormuş gibi görünüyor. Yani daha doğrusu görünecek. Bir şeyleri yanlış yapmadıysam şu anda bunu buraya yerleştirdiğim an çalışması lazım arkadaşlar. Şu şekilde takıyorum. Tam oturmadı gibi ama yok yok tamam oturdu, güzel. Hazır mısınız? En heyecanlı an, yandaki kolumuzu çeviriyorum. Ve gerçekten de çalışıyor. Bak üst kamerayı da göstereyim. Çok güzel oldu ya. Her şey bu mekanizma içinde. Tabii bir eksiğimiz var. Oyunumuz çalışıyor, oyun karakterimiz yok. Bize Mario lazım. İşte burada. Bakın kendisi bir tane çubuğa bağlı. Televizyonumuzu yan yatırıyorum arkadaşlar ve Mario'yu şuradaki bölüme dikkatlice geçiriyorum. Nasıl olacak bilmiyorum ama he, tamam. Ekran bölümünü yaparken kullandığımız çıkıntılı yerler Mario'nun ilerledikçe hareket etmesini sağlıyor. Asıl efekti şu parçamızla yapacağız. Bunu da yine videonun arka planında yaptım. Bakın bir sürü Lego parçasından oluşuyor. Yine arkasında dişliler falan var. Şu şekilde ön bölüme takıyoruz. Tam oturdu bak, güzel. Bitti mi? Bitmedi. Üst bölümü de kapatacağız. Tam ortalı olacak şekilde şuraya geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle kare şeklinde büyük kahverengi parçalarımız var. Bunlarla birlikte hızlıca televizyonun yukarısını kaplıyorum. Yapım aşamaları tamamen bittikten sonra tabii ki de çok daha güzel bir görüntü oldu. Ama şu standla birlikte daha da güzel bir hale getirebiliriz arkadaşlar. Belirtmeme gerek var mı bilmiyorum ama yine tamamen Legolardan yaptığımız bir stand. Hemen geliyorum ve şöyle yerine oturtuyorum. Sesi ağzımızla yaparak oynayalım. Din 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 din. Tabi Legolardan hani bir elektronik bir şey olmadan maksimum bu kadar bir oyun konsolu oluyor ama merak etmeyin çünkü bunu bir adım daha öteye taşıyacağım. Bu gördüğünüz gibi ayrı bir Lego seti içerisinden bir sürü parça çıkıyor fakat bizim burada ihtiyacımız olan parça şu gördüğünüz Luigi karakteri. Diğerlerinde çok bir ihtiyacımız yok ama hadi şöyle elimi şıklatayım ve size bunun ne olduğunu göstereyim. Bakın bu aslında elektronik bir cihaz. Şu şekilde açıyoruz. Üzerinde de yaptığımız skorları falan görebilmemiz için bir ekran bulunuyor. Normalde bununla böyle Lego'dan inşa ettiğimiz Mario bölümlerini oynamamız gerekiyor.
Şöyle ilerliyoruz. Bakın ilerlediğimde de ayak sesi çıkıyor, dinleyin. Şöyle oyunu başlatıyorum. Hop, şuradan altınımızı alıyoruz. Şuradan düşmanımıza saldırıyoruz. Şuradan atlıyoruz ve bunun tepesine çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada şu canavara vurarak devirmemiz gerekiyor. Canavarı devireceğiz derken cihazı kırıyordum neredeyse. Neyse, mantığı anladınız. Ben bunu direkt elimle devireceğim. Yere düştükten sonra şöyle arkasına saldıracağım arkadaşlar. Ve aldık galiba. Şöyle yürüyoruz yürüyoruz geliyoruz buradan. Yoshi'ye de selamımızı verip bayrağımıza gelip oyunu bitiriyoruz. Evet, böyle bir mantığı var. Peki bunun konumuzla ne alakası var? Çok basit. Kendisi bununla da birlikte çalışarak oyun konsolumuzun sesinin çıkmasını sağlayabiliyor arkadaşlar. Üstteki kapağını kaldırıyoruz. Bakın burada bir barkod bölümümüz bulunuyor. Gelip buna barkodu okutup buraya bırakıyoruz. Ve artık kolu çevirdiğim zaman ekranda olan şeylere göre gerçekten de ses çıkmaya başlıyor. Siz bunu çevirdiğiniz zaman bakın buraya bazı renkli bloklar geliyor. İşte buradaki renklere bakarak nerede hangi sesi çıkarması gerektiğini anlıyor. İnternette gördüğüm kadarıyla bunu gerçek bir oyun konsoluna çeviren insanlar var. İçerisine ekran koyuyorlar, mekanizmalarını koyuyorlar. Ben de böyle bir şey yapamaz mıyım diye düşündüm ve aklıma çok iyi bir fikir geldi. Karton direksiyon setimizin çalışabilmesi için Nintendo Switch'ten yararlanmıştık ve buraya Nintendo Switch'i yerleştirmiştik. Peki neden yine Nintendo Switch kullanarak Lego oyun konsolunu gerçek bir oyun konsoluna çevirmeyelim? Tek yapmam gereken üst taraftaki kapağı çıkarmak, Nintendo Switch'i içerisine bu şekilde yerleştirmek. Zaten Nintendo'nun kendi NES emülatörü de var. Buna girdiğiniz zaman bu oyun konsolunun tüm oyunlarını gerçekten de buradan oynayabiliyorsunuz. Mario oyunları, Zelda oyunları, bir sürü oyun var ama biz tabii ki de Mario Bros'la devam edeceğiz. Grafikler falan çok güzel görünüyor. Biraz da tuhaf hissettiriyor çünkü daha demin televizyon tamamen Legolardan oluşuyordu. Şimdi gerçekten de çalışıyor. Tabii yakından dikkatli bakacak olursanız içerisinde Nintendo Switch'in olduğu anlaşılıyor ama olur o kadar. Yani çok kısa bir sürede yaptık. Biraz daha uğraşsam daha gerçekçi bir şekilde de oraya yerleştirebilirdim. Kaçırdık. Gel şuraya. Bu yıldızı alınca da bak önümüze çıkan herkesi indirerek ilerleyebiliyoruz. Çocukken en sevdiğim Mario özelliğiydi bu. Ben bir de bu Mario'nun yeni sürümünü denemek istiyorum ki benim aktif olarak en sevdiğim oyunlardan birisi Mario Bros. Wonder. Eskisiyle alakası yok arkadaşlar. Resmen çağ atlamış bir seviyeye geliyoruz. Çok komik düşmanlar var ya. Şimdi yukarıya özel yeteneğimi kullanarak zıplayacağım. Bu ne? Salyangoz. Aa, bunu tutabiliyorum. Dur tutup şuraya fırlatayım.
Bu arada bu bölümün böyle kolay göründüğüne bakmayın. Bu Mario Bros. Wonder'da öyle zor bölümler var ki arkadaşlar. Gerçekten bayağı profesyonelleşmeniz lazım geçebilmek için. Hazır karton oyun direksiyonu da yanımdayken Lego'dan yaptığım oyun konsoluyla birlikte mini bir yarış simülasyonu ortamı yapsam nasıl olur? Zaten karton direksiyon setimizin çalışma mantığı da çok basit. Önündeki yeri çıkarıp Joy-Con'larımızı takıyoruz ve aynı işlemi pedalımız için de uyguluyoruz. Aa, yarış başladı bu arada, çok geciktim. Şimdi ilerleyebiliriz arkadaşlar. Gerçi dur, yetişiyorum ha. Bak arkalarından şöyle yumruk da fırlatabiliyorum. Çok komik abi zaten. Yumruk fırlattığın zaman direkt yok oluyorlar. Şurada da turbomuz var. Yalnız bunu doğru zamanda çekmek lazım, yoksa yoldan çıkıyoruz arkadaşlar. Tamam, birinciyiz, güzel. Bu Legoların kattığı pek bir şey yok ama görüntü olarak o kadar güzel bir hale getiriyor ki insanın oyun zevkine bence gerçekten de artı sağlıyor. Şahsen ben bundan sonra bu direksiyon setiyle oynayacağım zaman kesinlikle şu televizyonu da kullanacağım. Ve birinci olduk arkadaşlar. Ben bu yarışı zirvede bırakıyorum. Sıradan oyun konsollarından bile daha fazla eğlendik bence. Siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen siz de fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtin diyorum. O zaman ben kaçıyorum. Sonra görüşürüz. Bay bay.